Merhabalar. Bugün sizlere aşırı düşünmek, overthinking kavramından bahsetmek istiyorum. Genellikle olaylar karşısında zihinsel enerji harcama durumumuzdur. Düşünmeden duramayız. Sanki her şeyi düşünerek çözebileceğimize inanırız. Zihnimiz çözüm ararken aslında çözümsüzlüğe götüren bir döngü oluşturur. Bu bir nevi zihinsel felç durumudur. Neden aşırı düşünürüz? Bazı insanlar belirsizlik karşısında rahatsızlık hissederler ve aşırı düşünerek kaybettikleri kontrolü geri kazanma çabasındadırlar. Kaygıya yatkın kişiler gelecekte kötü bir şey olmasından korktukları için sürekli olarak zihinlerinde bu olasılıkları düşünürler. Geçmişteki olumsuz deneyimleri, yani sizlere acı veren anları tekrar yaşamak istemeyebilirsiniz. Bu sebepten ötürü sürekli olarak olayları düşünme durumunda olabilirsiniz. Mükemmelliyetçi bireyler her şeyin kusursuz olmasını arzuladıkları için olaylar karşısında aşırı düşünme durumunda olabilirler. Bazı insanlar duygularını anlamakta ve kabul etmekte zorlanırlar. Hisleriyle yüzleşmek yerine olaylar üzerinde düşünmeyi tercih ederler. Özgüveni eksik olan bireyler kendi kararlarından şüphe duyarlar. Olaylar karşısında sürekli düşünme durumunda hissedebilirler. Eleştirel aile ortamı. Aile içerisinde sıkça eleştirilen bireyler zamanla yaptıkları her hareketi analiz etmeye başlarlar. Yanlış bir şey yapmamalıyım, yoksa beni eleştirecekler kaygısı kişinin kendi davranışlarını ve başkalarının tepkilerini sürekli olarak düşünmesini sağlar. Yetiştiğiniz aile ortamında bireyler her olayın en kötü senaryosunu düşünüyorsa sizlerin de olaylar karşısında aşırı düşünmeniz pek mümkün olacaktır. Şimdi sizlere aşırı düşünmenizi durdurabileceğiniz bazı egzersizler önermek istiyorum. Farkındalık egzersizleri. Aşırı düşünmek sizlerin geçmişe ya da geleceğe odaklanmanızı sağlar. Şimdiye odaklanarak bu döngüyü yok edebilirsiniz. beş dört üç iki bir yöntemi, yani beş duyu organımıza odaklanma yöntemi. Örneğin beş tane etrafınızdaki nesneyi fark edin, görün. üç tane etrafınızdaki sesi duymaya çalışın gibi gibi yöntemlerle duygularınıza odaklanarak aşırı düşünmenizi yok edebilirsiniz. Düşünce kutusu tekniği. Aşırı düşündüğünüz bir anda kendinize şu an bu konuyu düşünmeyeceğim. Akşam saat dörtte on dakikalık bir vakitte düşüneceğim ve karar vereceğim diyebilirsiniz. Zamanı geldiğinde sınırları belirlediğiniz on dakikada düşünün ve lütfen bırakın. Aşırı düşünmenizi kontrol altına alarak zihninizin içinde hapsolmayınız.